Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda eş seslilik, eş sesli sözcükler konusuna bakacağız. Şimdi tanım olarak şöyle diyebiliriz. Aynı seslerden, yani aynı harflerden oluşan. O zaman her zaman bildiğimiz tanımı yazalım. Yazılışları aynı. Yazılış demek ses demek, yani harf demek. Sesleri aynı, anlamları farklı olan sözcükler arkadaşlar. Mesela çiçek olarak gül var, değil mi? Bir de gülmek fiili var gibi. Bu gülle bu gülün herhangi bir bağlantısı yok. Türkçe'de sesteş olarak kullanılan pek çok sözcük var. Bunlardan bazılarına bakalım hemen. Taş sözcüğü, at, kurt, geç, saz, yol, serin, yağ, diyebilirim ki iç, an, kız gibi sözcükler. Bunları nasıl çoğaltabiliriz arkadaşlar? Yaz, yüz ve benzeri diyelim. Eş sesli olarak kullanılabilirler. Bunlar bir cümle içinde kullanmam gerekirse iki farklı örneği görmeniz açısından şöyle olabilir. Mesela köyden geçen çay, köyden geçen çay taştı. Yani dere anlamındaki çayı kastettim burada. Bir de şöyle bir örnek verebilirim. Sizde içtiğim çay bir başka idi gibi. Bu da içtiğimiz çay anlamında. Ama burada bizim dikkat etmemiz gereken bir notumuz var arkadaşlar. Bunu hiç unutmayalım. Şimdi bir sözcüğün sesteş olabilmesi için her iki anlamının da temel anlamı olması gerekiyor. Bir yerde gerçek, diğer yerde mecaz anlamıyla kullanıldığında sözcükler sesteş kabul edilmez. O sözcüğün mecaz anlamlısını kullanmış olurum ben gibi. İkisinin de gerçek anlamda, yani birinci temel anlamda kullanıldığını hatırlattık. Yazılışlarının aynı, anlamlarının farklı olduğunu hatırlattık. Sesteş, eş seslilik konusuyla, sesteşlik konusuyla ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Kafanıza takılanları yorumlar bölümünde sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.